Koca bir ağacın bir derece ruha benzeyen programını, yani zihayat olan bir ağacın bir derece ruha benzeyen çekirdeğindeki programını ve kanunu teşekkülatını ve o çekirdekte de hayat düğümü var. Kendisi de atomlardan yapılmış. O da cansız. Evet. Bir nokta gibi en küçük çekirdekte derc edip muhafaza eden bir zat-ı Hakim-i Zülcelal, bir zat-ı Hafiz-i Bizeval hakkında vefat edenlerin ruhlarını nasıl muhafaza eder denilir mi? Denilemez. Çünkü ruh onun kabze-i kudretinde. Yani bir çiçeğe bile tohumları aracılığıyla beka veren, bir atomu bile nurlandırıp ahiretin binasında kullanan, yarattığı hiçbir şeyi israf ve zayi etmeyen, vücuda çıkardığı her bir mahluku ilme geri döndürmesi rahmeti müsaade etmeyen bir Allah elbette yarattıkları içinde kendi zatına aynı olan, sonsuz duygular ve latifeler ve hislere sahip olan, vücudu harici giydirilmiş ruhu insanın ruhunu nasıl muhafaza eder denilmez, onu zayi etmez, onu yokluk alemine atmaz, onu ebediyet verir. Hatta cehennem bile olsa ona ebediyetiyle, evet ebediyet verir ki bir nevi vücut dairesinde, hayat tabakasında ebediyen devam etsin. Evet, Allah böyle bir rahmeti bulmadan bizi ölmeyi nasip etmesin inşallah.